Lübnan'daki Hizbullah Hareketi Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, İsrail'in düzenlediği hava saldırısında örgütün saha komutanlarından Visam Hüseyin Tavil'in öldürülmesi dolayısıyla düzenlenen programda konuştu. Programda Amerika'nın ve İngiltere'nin 12 Ocak'ta Yemen'e düzenlediği hava saldırılarına değindi. Yemen'e yönelik son saldırı İngiliz ve Amerikan aptallığıdır. Amerika savaşı tırmandırmak istemediğini iddia ediyor. Ancak bunu kendileri yapıyor ifadelerini kullandı. Nasrallah, Amerika'nın Yemen'e düzenlediği hava saldırısının İran'a yönelik bir mesaj olduğunu düşündüğünü, ancak bu tür saldırılarla İran'ın tehdit edilemeyeceğini belirtti. Kızıldeniz'deki gemilere yönelik saldırılarının Husileri caydırmaktan ziyade Amerikan deniz trafiğine zarar vereceğini savundu. Bu eylemleri ise İsrail'i koruma amacına hizmet eden bir strateji olarak değerlendirdi. Amerika ve İngiltere'nin saldırılarına nasıl yanıt verileceği konusunda Yemenlilere düşen bir rol olduğunu vurgulayan Nasrallah, Joe Biden ve yönetimi İran'a mesaj gönderme ve tehdit etmekte yanılıyor dedi. Ayrıca İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarının ardından Amerika'nın Doğu Akdeniz'e savaş gemisi filosu göndererek Lübnan'ı tehdit ettiğini hatırlattı. Bu tehditlere karşı başarıyla direnildiğini de ifade etti. Nasrallah, İsrail ordusunun Gazze şeridi ve Lübnan sınırındaki kayıplarına da değindi. Bazı kaynaklara göre 4000 İsrail askerinin engelli olduğunu ve savaş sonrasında çatışma bölgelerinden çekilmek zorunda kaldıklarını vurguladı. Bu durumun İsrail için büyük bir felaket olacağını söyleyerek gerçek kayıpların savaş sonrasında ortaya çıkacağını ifade etti. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ise yaptığı basın açıklamasında Lübnan sınırında yaşanan çatışmalara değindi. Hizbullah'ın tüm Lübnan'ı bir savaş alanına çevirebileceğini ve bunun ağır bir bedeli olacağını söyledi.